İddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz.
<clears throat> Hoş bulduk abi. Yalanları bekliyoruz.
Güncel transfer haberlerini konuşmak üzere yeniden birlikteyiz. Keyifli seyirler. Manchester United'da Ruben Amorim'in gelişi Marcus Rashford'un ayrılığına sebep oldu denebilir.
Evet, Rashford gidiyorum diyor.
Galatasaray'a geliyor.
Marcus Rashford kendi adıma yeni
Ben Beşiktaşlı diye biliyorum bu arada, yanlış olmasın.
Yok abi,
bir meydan okumaya hazır olduğumu
Ha.
Galatasaraylıymış, geçen söyledi A-Spor'da.
düşünüyorum. Ayrılırken hiçbir kırgınlık olmayacak. Ağzımdan Manchester United hakkında kötü bir söz duymayacaksınız diyerek ayrılacağını açıkladı. 50 milyon euro civarında bir beklentileri vardı ve devre arasında
Şöyle bir hatta şey, nereliydi bu adam?
İngiltere.
İngiltere Daily News Post Bugle gazetesinin şöyle bir röportajı var. Sergen Yalçın Beşiktaş'a gelirse 1903 TL'ye imzayı atarım Beşiktaş'a gibi bir söylemi var. Bilmiyorum. Ben Daily Post Bugle'ın yalancısıyım.
yollayacaklardı zaten.
Rashford mu?
Paris Saint-Germain ihtimalini konuşuyorduk ama onlar bonservis ödemek istemiyor.
Evet.
Son günlerde Barça ve Suudi Arabistan ihtimali de gündeme gelmiş durumda.
1903 TL.
Manchester United kanat bölgesini Athletic Bilbao'dan Nico Williams'ı düşünüyor. Nico Williams sezon başında boşa çıkmasına rağmen Arsenal ve Barça gibi takımların teklifini reddedip takımında kalmıştı. Manchester United Rashford'u satabilirse ondan gelecek parayı santrafor almak için de harcayabilir. Brighton'dan Evan Ferguson'ı düşünüyorlar.
<coughs>
Ayrıca videonun ilerleyen kısımlarında yine değineceğiz ama Kırmızı Şeytanların diğer forvet adayı şu anda Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Victor Osimhen.
Oo, hadi inşallah. Hadi inşallah bir an önce gitsin.
Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da Ronaldo sonrası için Victor Osimhen'i düşünüyor o bölgeye.
Oo, oh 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 oh, hadi bakalım.
Geçtiğimiz günlerde FIFA Puşkaş ödülünün sahibi olan Alejandro Garnacho Atletico Madrid'in bir numaralı transfer hedefi halinde. İspanya'nın başkenti Madrid'de
Millete Ballon d'Or, Malondor veriyor. Buna kuşkaş vermişler amına koyayım 1,5.
doğumlu Arjantinli futbolcu altyapı eğitimini de Atletico'da almıştı ama United'ın vermeye niyeti yok.
Vay be.
Manchester United sol bek transferi de yapmayı düşünüyor. Paris Saint-Germain'den Nuno Mendes'le ilgileniyorlar.
Çöp.
Genç Portekizli sol bek Sporting'deyken Ruben Amorim önderliğinde parlamış ve Paris'e imza atmıştı. Eski hocasıyla yeniden çalışma fikrine sıcak bakıyor. Sezon başında 52 milyon euro bedelle yeniden Chelsea'ye dönen Joao Felix, Konferans Ligi maçları dışında yedek olarak kullanılıyor. Atletico'da ve Chelsea'de yıllarca şansını denedi ve artık olmadığını fark etmiş gibi görünüyor. Devre arasında Benfica'ya geri dönmeyi düşünüyor. Chelsea'nin kısa bir süre önce 100 milyon euroluk yatırımla aldığı Mykhailo Mudryk de doping cezasıyla karşı karşıya. Chelsea, Mudryk'in idrar testinde olumsuz bir bulguya rastlandığını ve federasyonun kulüple temasa geçtiğini açıkladı. Mudryk 4 yıl futboldan men cezası alacak. Mudryk, Paul Pogba'nın aldığı 4
Mal bu lan amına koyayım. Size yemin ediyorum eşek lan bunlar.
yıllık cezayı 18 aya indiren hukuk firmasıyla çalışma kararı aldı.
Chelsea'de oynuyorsun amına koyayım. O kadar para kazanıyorsun.
Bu süreç boyunca Chelsea ile antrenmanlara çıkamayacak.
Yaz.
Ekonomik sıkıntılarından bir türlü kurtulamayan Barcelona yine bambaşka bir tehlikeyle karşı karşıya.
Beli dönmüyor.
Finansal kuralların sağlanabilmesi için Ocak ayına kadar 60 milyon euro bulmaları gerekiyor. Eğer söz konusu parayı bulamazlarsa sezon başında aldıkları Dani Olmo ligin ikinci yarısında forma giyemeyebilir.
Verelim.
Tabi Barça'nın içinde bulunduğu Dani Olmo krizinden faydalanmak isteyen takımlar da var. Manchester City ve Arsenal olumsuz bir durum olması durumunda kontrat teklifinde bulunacaklar. Biz Barça'nın ekonomik sıkıntılarını konuşa dururken Barça'nın 2025 yazında Haaland'ı alma planı da var. Ocak ayına kadar 60
Ya amanı sikim, 60 milyon euro bulması lazım diyor. Haaland'ı alma planı var diyor.
Haaland çıkıyor arkadan.
Yani sallayacaksan da biraz destekli salla be abi.
Konuşa dururken Barça'nın 2025 yazında Haaland'ı alma planı da var. Ocak ayına kadar 60 milyon euro bulmaları gerekiyor ama yaz ayı için Haaland'ın 200 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeyi de hayal ediyorlar. Everton, Fulham, Leipzig ve Leicester'da beklediği çıkışı Atalanta'da yapan ve en formda kanat oyuncularından biri olan Ademola Lookman Premier Lig'e transfer olabilir. Manchester City ve Liverpool 27 yaşındaki Nijeryalı kanatla ilgileniyor. Serie A'da liderlik kovalayan
Ben sana bir şey diyeyim mi? Liverpool'da çok güzel olur biliyor musun? Müthiş oturur Liverpool'a.
takımında 19 maça çıkıp 11 gol 5 asistlik katkı sağladı.
Abi yeni haberi gördün mü?
Ne haber?
Dybala için devreye girmişsiniz.
Kim?
Siz.
Niye?
Biz kimiz?
Bilmem.
Niye girdik amına koyayım Dybala'ya? Hani Talisca alıyorduk.
Talisca'yı biz alıyoruz o zaman.
Of.
Zaman zaman Bayern, City ya da Real'e gitme ihtimalini konuştuğumuz Florian Wirtz için böyle bir ihtimal hiç olmayabilir. Öyle ki genç Alman oyuncu 2027 yılında bitecek olan sözleşmesini bir yıl daha uzatarak 2028'e çekmeyi planlıyor. Liverpool kontratı sezon sonunda sona erecek olan Van Dijk'ın takımda kalmama ihtimaline karşın stoper bakıyordu. Şu anda Crystal Palace'tan Marc Guehi ile ilgileniyorlar. 65 milyon sterlini gözden çıkardılar. Liverpool'un diğer bir stoper adayı Jarrad Branthwaite, ancak bu konuda iki Manchester kulübünün çok daha önde olduğunu söyleyebiliriz.
Bu iyi.
Özellikle Manchester United yaz aylarında almak isteyip alamadığı İngiliz stoper için görüşmelere kaldığı yerden devam edecek. Arsenal'in santrafor almak istediğini ve listenin ilk sırasında Dušan Vlahovic'in olduğunu neredeyse her videomuzda söylüyoruz. Arsenal yönetimi Dušan Vlahovic konusundaki aksiliğe hazırlık olarak alternatif isimler de belirledi. İlk sırada birçok dev takımın istediği Viktor Gyökeres var. Almak zor ama deneyecekler. Leipzig'ten Benjamin Šeško'yu da istiyorlar. Bu konudaki rakipleri santrafor almayı düşünen diğer bir Premier Lig ekibi Chelsea.
Balon ya.
Geçtiğimiz yıl Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'e imza atan ve tabiri caizse maça çıkmayı unutan Neymar, eski takım arkadaşları Messi ve Suarez'in yanına gitmeyi düşünüyor. Inter Miami yönetimi daha önce Neymar'a yeşil ışık yakmıştı. Neymar da Amerika'ya gitmeyi istiyor. 2023 yazında diğer bir Suudi Arabistan ekibi Al Ahly'ye imza atan Roberto Firmino da takımdan ayrılabilir. Al Ahly'nin teknik direktörü Matias Jaissle Al Ahly yönetiminden Ocak transfer döneminde Firmino'ya takım bulmalarını istedi. Suudi Arabistan basını Firmino'nun taliplerinden birinin de ülkemizden Fenerbahçe olduğunu söylüyor.
Tamam.
Arsenal'de bu yıl sık sık ilk 11'de kullanılan Thomas Partey'in kontratı sezon sonunda sona eriyor ve henüz yeni sözleşme imzalanmadı. Takımdan ayrılma ihtimali kalma ihtimalinden daha fazla görünüyor. Bu durum orta sahaya ihtiyacı olan takımlar için de bir avantaj. Arsenal Thomas Partey'in yerine ise Lucien Agoume'yi düşünüyor.
Rodri'nin sakatlığından dolayı devre arasında orta saha eklemesi yapacak olan Manchester City, Milan'dan Tijjani Reijnders ile ilgileniyor. 26 yaşındaki Hollandalı orta saha bu sezonun en formda oyuncularından biri. Pep'in özel olarak istediği bir isim. Bu arada Mavilerle olan kontratı sezon sonunda sona erecek olan Kevin De Bruyne konusunda hala belirsizlik devam ediyor. Başta MLS ve Arabistan olmak üzere Avrupa dışından sık sık teklif alıyor. 2023 yılında kurulan ve önümüzdeki yıldan
Kevin De Bruyne Eyüpspor'a gelecek diye duydum ben de mesela başka bir kaynaktan.
itibaren MLS'te mücadele edecek olan San Diego FC son günlerde oyuncuyla görüşmeler
Hangi kaynak?
Bende kalsın.
yapıyor. Ekonomik açıdan kötü günlerden geçen Lyon'da genç yetenek Ryan Cherki devre arasında takımdan ayrılmak istiyor. Sezonun başında Galatasaray başta olmak üzere bazı Süper Lig takımlarında gündemine gelmiş ama bu yaşta Süper Lig'e gelmek istememişti.
Bodrum.
Şu anda en büyük talibinin Atalanta olduğunu söyleyebiliriz. Son derece kötü bir sezon geçiren ve 15 haftalık periyotta tek galibiyetini geçtiğimiz günlerde Beşiktaş'a karşı alan Adana Demirspor'un kalesini henüz 16 yaşındaki Deniz Dönmezer koruyor. Deniz'in gelişimini yakından takip eden ve altyapıya dahil etmeyi düşünen 5 tane Avrupa devi var. Arsenal, City, United, Tottenham ve Juventus.
Ne diyorsun ya?
Fenerbahçe'nin 12 milyon euro karşında Hoffenheim'a gönderdiği Attila Szalai orada hiç forma şansı bulamıyor. Bu arada gerçek anlamda hiç
Biz bu adamı 13 milyon mu 11 milyon mu ne? Nasıl sattık biz bu adamı 11 milyon 13 milyon euroya amına koyayım ya?
İyi dolandırmışsınız abi.
şans bulamıyor. Bu sezon bir dakika bile süre bulamadı.
Nasıl sattık biz bunu amına koyayım o fiyata ya?
Şu anda kendisine takım arıyor. Sezon başında Trabzonspor'un gündemine gelmişti. Yine takımlarımıza tavsiye edilecektir. Son videolarımızda Chelsea, United ve Aston Villa'nın istediğinden bahsettiğim Kenan Yıldız kısa vadede takımdan ayrılmayı düşünmüyor. Kenan Yıldız, Juventus'ta mutluyum ve gelecek yıl kendimi burada görüyorum. Juventus oyuncusu olarak şampiyonluk kazanmak istiyorum dedi. Galatasaray'da yaşı ilerleyen Mertens'in yerine yeni bir 10 numara bakıldığından sık sık bahsediyoruz. Şu anda en büyük aday Paulo Dybala gibi görünüyor. Bir önceki videomuzun sabitli yorumuna detayları yazmıştım ama tekrarlamakta fayda var. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Paulo Dybala'nın menajeri Carlos Novel Galatasaray'la görüşmek üzere İstanbul'a geldi. Carlos Novel 4-3 kazanılan Trabzonspor maçında yönetim locasında Galatasaray'ın menajeri George Gardi ile birlikte seyretti. Roma'da hem takım hem de bireysel açıdan iyi bir sezon geçirmeyen Dybala Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor. Transferin ekonomik tarafına bakacak olursak yabancı basın ve yerel basın farklı iddialarda bulunuyor. İtalyan basınına göre orada yıllık 6 milyon euro kazanan Dybala Galatasaray'dan 8 milyon euro talep ediyor.
Gelmesin bu ya.
Galatasaray yönetimi de bu miktarı vermeyi kabul ediyor. Yerel medyamıza göre de Dybala yıllık 12 milyon eurodan 3,5 yıllık kontrat talebinde bulundu. Eğer yönetim bu talebi kabul edecek olursa Dybala Galatasaray'ın en çok kazanan oyuncusu olacak. Roma'nın teknik direktörü Claudio Ranieri, Dybala'ya sahip olmaktan mutluyum ama eğer başka öncelikleri varsa ve kalmak istemiyorsa onu memnun etmek daha doğru olur dedi. Galatasaray'ın forvet arkasına düşündüğü diğer oyuncu Inter forması giyen Joaquin Correa. Inter'de bir türlü olduramayan 30 yaşındaki Arjantinli futbolcu son derece formsuz.
Bu gelsin.
Bu sezon sadece 5 maçta oynadı. Atletico Madrid'in Correa'sı Angel Correa da gündemde. O da bu sezon yedek ama Yakin kadar formadan uzak kalmıyor. Atletico'nun 12. adamı diyebiliriz onun için. Oyuna sık sık dahil ediliyor.
Değişen oyun sisteminden dolayı daha fazla stopere ihtiyaç duyan Galatasaray devre arasında en az bir tane stoper transferi yapacak. Listenin ilk sırasında Paris Saint Germain'den Milan Skriniar geliyor. Galatasaray'ın hedefi
Beyler Skriniar gelirse takım karışır, ben size söyleyeyim.
Niye?
Skriniar abicim Osimhen'le kavgalı bu adam.
Abi barıştıracağız, barıştıracağız.
Oğlum ana bacı sövmüşler birbirlerine o maç.
Harbi misin?
Evet. Büyük bir kaynaktan aldım bu haberi.
satın alma opsiyonlu bir şekilde kiralamak.
Kaos diyorsun ha?
Ve fena bir kaos çıkar ha. Ben size söyleyeyim. İnşallah alırsınız, kaos çıkar.
Slovak savunmacı da bu fikre sıcak bakıyor.
Kaostan besleniyoruz biz ama.
Milan Skriniar Inter'de üçlü düzende oynayarak parlamış ve Paris'e imza atmıştı. Okan Buruk da üçlü stoper hattını Skriniar, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı olarak kurguluyor. Bir diğer stoper adayı
Kaynak kim?
Abi olsun bu olsun.
Eray Can Özkener.
Lille forması giyen Alexsandro Ribeiro.
Bu Lille'deki adam olsun.
Bir önceki videomuzda söylediğim üzere oyuncuya Fenerbahçe'de talip. Galatasaray'da bir diğer önemli gündem Osimhen'in bonservisini almak. İlk geldiği günlerde adayı satalım alalım gibi şakalar yapılıyordu ama Galatasaray Osimhen'in bonservisini almayı gerçekten kafaya koymuş. Son
Beyler ne oldu? Işık gidip geldi. Hayırdır? Ananı sikeyim.
Osimhen konuşulunca
Cin var abi.
Tövbe estağfurullah.
Abi odada cin var.
Oğlum doğru konuş ya. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi ya Resulallah.
Sıçtı valla.
günlerde Çinli firmalarla yoğun sponsorluk görüşmeleri yapılıyor. İki firmayla 20 milyon euronun üzerinde görüşmeler devam ediyor. Hatta Yağız Sabuncuoğlu'na göre Çinli bir araç firması Osimhen'in bonservisinin %40-50'sini karşılamayı kabul ediyor.
Ya bunu Paris istiyormuş ya.
Abi hadi git git artık git.
Mauro Icardi'nin sezonu kapatmasından dolayı Galatasaray yedek golcü de alacak.
Git ya.
Ekonomik açıdan zor günler geçiren Lyon'dan Mikautadze ve Gift Orban'ın şartları soruldu. Galatasaray'ın durumunu yakından takip ettiği diğer bir forvet sezon başında Trabzonspor'un gündeminde gördüğümüz Tolu Arokodare.
Bu adam hayvan gibi abi.
1.97 boyundaki Nijeryalı forvet bu sezon çıktığı 20 maçta 11 gol 5
Şunu alayım. Şu elemanı alayım.
asistle oynuyor. Galatasaray'da Fernando Muslera yerine kaleci bakıldığını söylüyoruz ama Muslera futbolu bırakmayı düşünmüyor. En azından bir yıl daha oynamayı
Bence Muslera'ya en az 3 sene daha imzalanması lazım. Ayıp ediliyor şu an Muslera'ya.
düşünüyor. Eğer takımda kalacak olursa
Aynen öyle.
Siz imzalarsınız abi.
yeni bir yabancı kaleci
Muslera ile 3 sene daha imzalar inşallah Galatasaray.
alınacağını sanmıyorum. Peki ya sizce artık Muslera'nın zamanı doldu mu yoksa bir süre daha oynamalı mı?
Yok yok, 3 sene daha. Bir süre daha.
Bu arada şunu da söyleyeyim, Arjantin ekibi Boca Juniors Fernando
Bir süre daha.
Git ya.
Muslera ile ilgileniyor.
En az 3 sene.
Galatasaray, Jakobs'un sık sık sakatlanmasından dolayı ona alternatif olabilecek Trabzonspor'dan Eren Elmalı ile ilgileniyor. Eren Elmalı Türkiye'de yetiştiği için UEFA listesi anlamında Galatasaray'ın elini de kolaylaştırıyor.
Oo.
Ne diyorsun bu işe?
Devre arasında kanat transferi yapmak isteyen Galatasaray daha önce de gündemde gördüğümüz John Arias için
Oo.
Umut da mı bu?
yeniden görüşmelere başladı.
Yani
Bonservis konusunda aradaki fark fazla değil ama Fluminense sonraki satıştan pay talep ediyor.
bilemiyorum.
Bu olmayacak ya.
Avrupa'nın çeşitli takımlarından talibi olan Arias ise
Bu adamla çok uğraşıyorlar.
Ya Eren Elmalı Ya iyi oyuncu. İyi oyuncu olmasına iyi oyuncu ama bence stabil değil ya. Ya Trabzon'da bir maçı kötü, bir maçı iyi, bir maçı çok iyi, bir maçı çok kötü. Mesela yani böyle bir stabil standart bir performansı olsa okey ama bilemiyorum ya.
Abi belki olayı belki bize düzelir ya. Daha 24 yaşında adam.
Galatasaray'a gelmeyi kabul ediyor. Bir diğer kanat adayı River Plate forması giyen Pablo Solari.
Eğer gelirse.
23 yaşındaki Arjantinli kanat geleceğe yatırım amacıyla düşünülüyor. Eksilme olmasa bile kanat eklemesi yapacağını söylediğimiz Galatasaray'da kanat eksilmesi de olabilir. Sezon başında Kerem'i
Ben size bir şey diyeyim mi? Siz büyük ihtimalle Berke'yi alacaksınız Eyüp'ten.
Ben onu düşünüyorum bu arada.
Ama Berke'de şöyle bir şey var.
Dün dedim
Berke'nin sözleşmesinde Fenerbahçe istediği zaman Berke'yi geri alabiliyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam belirli bir bedeline de şu an Berke'nin belirli bir bedeline de Fenerbahçe sahip.
Bizim de kaleciye ihtiyacımız var.
Bunun da kimin kaynaktan geldiğini söyleyeyim. Medya Fenerbahçe. Bize öyle demedi mi Arda?
Medya Fenerbahçe kayıp.
Evet evet.
Bize böyle bir şey söyledi.
Arkadaşı abi adamın.
Bize böyle bir şey söyledi. Medya Fenerbahçe,
Küsmüşler abi.
%50 bonservis diyordu.
Sayın Kaan. Öyle bir şey dedi bize. Ben Medya Fenerbahçe'nin yalancısıyım.
Bu Gedson Benfica olayı gibi mi abi? Satılır.
Gedson Benfica olayının aynısı. Aynen öyle. Gedson Benfica olayının aynısı.
Nerede bu Kaan ya?
Taha Özel 9. en kutlu olsun kardeşim. Eyvallah.
Kaan mağarada şu an kaçtı.
alan Benfica bu defada Yunus Akgün'ü istiyor. Henüz resmi teklif yok ama ilgi var. Devre arasında çok büyük bir ihtimalle takımdan ayrılacak olan Hakim Ziyech için de Olympiakos, Benfica ve Al Arabi kulüplerinin ilgisi var. Fenerbahçe uzun zamandır ilgilendiği Anderson Talisca transferini bitirdi. Transfer satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde bitirildi.
Bitirdi ha?
Al Nassr Talisca'nın maaşının bir kısmını ödemeye devam edecek.
Bu bizde ki.
Al Nassr'ın CEO'su Guido Fienga geçtiğimiz günlerde İstanbul'daydı ve bu transfer bu sayede bitti.
Dybala'ya girdiniz.
Son duyduğunuz 3-4 cümle yerel basında ve Arabistan medyasında geçen haberlerde.
Bitti. Talisca bitti.
Bu şekilde haberler girilirken Anderson Talisca pek de öyle düşünmüyor.
Talisca bitti. Şunu da al gelsene amını sikim. Şunu da bavula at ya gelirken. At şunu da bavula gelirken amına koyayım ya.
Talisca sosyal medyadan yaptığı bir paylaşımda bana teşekkür ediyorsunuz ama ben nereye gittiğimi
Ne forma sattırır abi bu ya.
Bu da deli midir nedir? Manyak deli oynuyor herhalde amına koyayım.
bilmiyorum dedi. Bu durumda Szymański'ye ne olacağını merak ediyorsanız Szymański'ye şu anda Fiorentina talip.
Aha geldi.
Anında anında siktir edin.
Beter olsun.
Anında yollayın. Amını sikim paket yapın. Almak isteyene de üstüne para verip yollayın.
Fenerbahçe buradan 15-20 milyon euro civarında bir gelir hedefliyor. Fenerbahçe'nin devre arasında bir stoper eklemesi yapmak istediğini biliyoruz. Önceki videomuzda bahsettiğimiz Olivier Boscagli, Merih Demiral ve Alexsandro Ribeiro dışında yeni adaylar da var.
Üçünü de alayım.
Sezon başında Beşiktaş ve Galatasaray'ın gündemine
Lille'dekini siz almayın abi.
Bu üçünü de alayım. Bu üçünü de gelsin.
yeni adaylar da var. Sezon başında Beşiktaş ve Galatasaray'ın gündemine gelen ama Roma'ya imza atan Mario
TM'de bedelsiz topçu çekiyor sanki.
Sen de gel amına koyayım.
Hermoso menajeri tarafından Fenerbahçe'ye
Bunu
Bak biri çok güzel
tavsiye edildi.
almayın abi,
demiş.
Sen de
Samet
sakatlanıyor bu ya.
gel.
Hermoso şu anda ilk 11'de tercih edilen bir oyuncu değil ve Roma tarafından
Samet varken ne gerek var demiş abi.
Yok abi, hepsini 4 tane stopere ihtiyacımız var.
Sakatlanıyor.
gönderilmek isteniyor. Porto'nun 22 yaşındaki Brezilyalı stoperi Otavio da Fenerbahçe'nin listesinde bulunuyor.
Sen de gel. Sen de gel amına koyayım.
1.88 boyundaki savunmacıyı 2024'ün Ocak ayında 12 milyon euroluk yatırımla almışlardı. Bu sezon takımının oynadığı 24 maçın 11'inde forma şansı bulabildi.
Lille'deki eleman çok iyi ya.
Galatasaray'ın da ilgilendiğini söylediğim Victor
O
Bunu yok.
Lindelöf Fenerbahçe'nin de
da gelsin.
Bu
gündeminde.
Bu Beşiktaş'a.
gelmesin.
İsveçli stoper daha önce Manu'da Jose Mourinho ile birlikte çalışmıştı.
Yo bu gelmesin.
Hatta Lindelöf'ü Manu'ya aldıran da Mourinho'ydu. Bu açıdan bakıldığında bir avantaj olabilir. Ancak yine tekrar etmekte fayda var. Oyuncunun kontratı sezon sonunda bittiği için birçok talibi bulunuyor ve bunların arasından en ciddi olanı Juventus gibi görünüyor. Yakın zamanda Al Nassr'dan ayrılmak isteyen Aymeric Laporte
O da gelsin.
Aa, bu gelsin abi, bu gelsin ya.
Bunu alalım abi.
Fenerbahçe'nin istediği bir savunmacı.
Abi Laporte
Fakat
Talisca, Ronaldo,
gelsin ya.
İspanyol stoper bir süredir Real'e gitmenin
Laporte.
Bu gelsin ama
hayalini kuruyor. Şu anda
Real çalım.
lan ne Real Madrid'i, yarrağımın kafası. Sen Real Madrid'de oynayabilir misin?
Real'in stopere ihtiyacı var. Almak zor.
Oynar abi.
Gel.
Chelsea'nin şans vermediği için kiralık göndermek istediği Benoit Badiashile ihtimali de var.
Bu kim lan?
Ben Badiashile
Badiashile.
Herhangi bir adam gelsin.
o da gelsin.
Tabi bonservisiyle değil,
Vatandaş.
Sağlam topçu bu.
sadece kiralık ihtimal var. 23 yaşındaki Fransız savunmacı bu sezon ligden ziyade Konferans Ligi ya da Kupa
Wonderkid bu ha.
Gel gel, sen de gel.
gibi daha az önem verilen maçlarda tercih edildi. 8 numara bölgesine uzun zamandır Christian Medina transferinin
Ha sizin adam. Ayıp.
Yine geldik buna amına koyayım. Bu çocuğu da oğlum bu
Herhangi bir adam.
Sen gelme ya.
çocuğa da ghosting çekiyoruz herhalde ya. Bunun arasını bozduk Boca Juniors'la. Şu an almıyorlar bunu kadroya. Kadro dışı bıraktılar. Çocuğu da biz de saldık.
sonuçlandırılmasını bekliyoruz.
Maaş veriyorlar mı buna acaba?
Ne bileyim.
Ancak hala resmi bir açıklama bulunmuyor. Aslına bakılırsa Medina gelmek istiyor ama kulübü 15 milyon doların yanı sıra pay talep ettiği için transfer tıkanıyor. Hatta sırf
Aynen, önce love bombing yaptık, sonra ghosting attık.
bu yüzden kulübüne rest çeken Medina'yı neredeyse 2 aydır oynatmıyorlar.
Ya bu kelimeler ne amına koyayım ya.
Eğer Medina transferi olumsuz sonuçlanırsa Fenerbahçe Vélez forması giyen Christian Ordonez'i düşünüyor.
<laughs> Vallahi ilk defa duydum adını, gelsin.
Kim?
Ordonez
Christi o neydi?
Christian.
Gavreş.
sonuçlanırsa Fenerbahçe Vélez forması giyen Christian Ordonez'i düşünüyor.
Kesinlikle gelsin.
Orgines.
Ordonez henüz 20 yaşında. Takımının 2024 yılında çıktığı 50 maçın 47'sinde sahadaydı.
Lego'yu da alsın sol alttaki.
Piyasa değerini de 7 milyon euroya çıkardı. Fenerbahçe adına bir kontrat sorunu bulunuyor. Takımdaki önemli oyunculardan Dzeko, Dušan Tadić, İrfan Can Kahveci ve Osayi Samuel'in sözleşmeleri sezon sonunda sona eriyor. Kaptan Dzeko istendiği takdirde takımda kalabilir. Fakat
Hepsini yollayın.
Kalsın.
Hepsini yollayın. Yeni bir takım kuruyoruz seneye.
diğer 3 oyuncu takımda tutulmak
Çay koy. Yeniden başlayacağız.
Hepsini yollayın.
isteniyorsa sözleşme imzalanması gerekiyor. Kısa bir süre sonra yeni yıla gireceğiz ve o tarihten itibaren kontratlarının bitimine 6 ay kalan
Dzeko yerine Lewandowski çekiyoruz.
Ah.
Osayi yerine Arnold.
Ha ne alaka Lewandowski ya?
Abi siz bastonlulardan kurtulamıyorsunuz ha.
Osayi yerine Arnold.
Evet.
Tadic yerine Rashford.
İrfan Can yerine
Yunus Akgün mü?
İrfan Can.
Futbolcular istediği takımla görüşebilecekler. Tadic'le eski kulübü Ajax, İrfan Can Kahveci ile İspanyol kulüpleri, Osayi Samuel'le de İngiliz kulüpleri ilgileniyor. Yüksek maaşına rağmen düşük katkısından dolayı
Oğlum İrfan Can yerine Salah'ı nasıl alıyorsun? Türk almamız lazım. Türk. Arda Güler'i alayım.
Niye Türk alıyoruz ya?
gönderilmek istenen Cengiz Ünder devre arasında takım değiştirmeyi düşünmüyor. Jose
Ya niye düşünmüyorsun ya?
Düşünsün düşünsün.
Niye düşünmüyorsun ya? Git ya.
Düşün.
Git.
Mourinho ile iyi ilişkileri ve İstanbul'u sevmesinden dolayı bir süre daha takımda kalmak istiyor.
Gitmesin ya.
Geldi.
Fenerbahçe'nin 2024 başında Red Bull
Gelsin. Gelsin amına koyayım.
Oğlum bu adam sizde iyiydi la.
Gelsin amına koyayım ya. Ayda yılda bir frikik golü atıyordu, işimize yarıyordu. Gelsin ya. İyi orta kesiyor ya.
Bragantino'ya kiralık olarak verdiği Lincoln Henrique takıma geri
En kötü kızı TikTok atar amına koyayım.
dönüyor. Red Bull
Ha,
Atıyor zaten.
Bragantino kulübü
doğru.
Takılıyor abi kızı.
yaptığı resmi açıklamayla Lincoln Henrique'nin opsiyonunun kullanılmadığını açıklayıp
Hem 10 numara hem sol bek oynuyor. Öyle bir adam.
Kızı mı?
oyuncuya teşekkür etti.
Ha pardon.
Beşiktaş'ta takımdan gönderilmek istenen
Abi ne diyorsun amına
Aa geldi
Joao Mario sezon
koyayım?
işte büyük topçu.
başında satın alma opsiyonunu kiralık olarak alınmıştı. Söz konusu opsiyonun şartları karşılandı ve opsiyon devreye girdi.
<laughs>
Şu anda takımın başkanı olan ve başkan adaylarından Hüseyin Yücel, Joao Mario'nun 2 milyon euroluk satın alma opsiyonu devreye girdi dedi.
Hüseyin Yücel ya.
Eğer Hüseyin Yücel seçilirse Onana, Masuaku, Joao Mario ve Musrati ile yollar devre arasında ayrılacak. Beşiktaş'ta diğer başkan adayı Serdal Adalı eğer seçilirse takımın başına Sergen Yalçın'ı getirmeyi düşünüyor. Ben Sergen Yalçın'la çalışmak istiyorum. Sergen Yalçın benimle çalışabilecek en iyi teknik direktör dedi. Ayrıca belirleyecekleri transfer politikası hakkında 34 yaşındaki adama gidip 30 milyon euro vermektense 3 tane 18-19 yaşındaki futbolcuya o 30 milyon euroyu vereceğim dedi. Diğer başkan adayı Hüseyin Yücel ise
Oo. Yani diyor ki 3 tane Kunta Kinte gelecek diyor Beşiktaş'a.
<laughs> Mokoko gelecek diyor. Mokoko.
3 tane Kunta Kinte.
kulübün bonservis ödeyecek ekonomik yetkinliğe sahip olmamasından dolayı serbest oyunculara yöneleceklerini söyledi. Hüseyin Yücel, bonservisi elinde olan oyunculara direkt saldıracağız. Zalewski de bunlardan biri. İmza parası isteyecektir. En uygun maaşla anlaşmaya çalışacağız dedi. Acil toparlanmaya ve toparlanmak için de transfere ihtiyacı olan Trabzonspor, forvet, orta saha, kanat ve stoper bakıyor. Takımın teknik direktörü Şenol Güneş
Abi Galatasaray'ı yenseydi öyle bir toparlanacaktı ki.
Bütün takıma bakıyormuş.
Yani o Draguş yüzünden hep ya.
devre arası için stoper,
Hep bu Draguş yüzünden amına koyayım ya.
forvet ve orta sahada hücuma dönük oyuncu konuştum. Hücumda gol sayısını artırmak için bu tip oyunculara ihtiyacımız var dedi. Kanat bölgesiyle başlayalım. Ligin son sırasındaki Adana Demirspor'dan ayrılma ihtimali bulunan Yusuf Sarı gündemde.
Alayım. Alayım.
Türkiye'ye Trabzonspor formasıyla adım atan Yusuf Sarı'nın
Yo yo ben alayım.
Aa abi diyordun ya sağ kanat lazım diye.
kontratı sezon sonunda sona eriyor.
Yusuf Sarı'yı alayım.
Bu arada ligimizden Başakşehir de Yusuf'la ilgileniyor.
Yok ben alayım.
Brezilya Ligi'nde internasyonel forması giyen 30 yaşındaki Vanderson da diğer bir kanat adayı. Sözleşmesi 2025 yılının Aralık ayında sona eriyor. Bir yılı kaldı. Son günlerde Sassuolo forması giyen Arman Lorente ve Toulouse forması giyen Zakaria Aboukhlal için de girişimler var.
Şu Laurient'i alayım ya.
Arman Lorente sezon başında Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın
Beyler sola Yusuf Aydın diyordum. Oğuz Aydın, sağda Yusuf Sarı.
Nasıl kanatlar?
Güzel.
Bize özeniyorsunuz abi işte.
Kötü abi.
Oğlum sola Oğuz Aydın, sağa Yusuf Sarı işte ya.
Abi maç seçerler, maç seçerler.
Abi Rashford çekeceğiz.
Lan nereye maç seçerler ya? Bunlara vereceksin maç başı prim. Bak nasıl yerler adamları amına koyayım.
Asoka'yı da verek abi size.
Gündemine gelmiş ancak olmamıştı. Şimdi Trabzonspor istiyor. Aboulaye ise Toulouse'da iyi bir sezon geçiriyor.
Sen uyandın mı lan?
Her iki ayağında kullanabilen faslı sağ kanat bu sezon çıktığı 15 maçta 5 gol 2 asistle oynuyor. Stoper için de Kopenhag'dan Kevin Diks düşüncesi vardı. Diks'in sözleşmesi
Bakayım. Bakıyorum bir dakika ya. Uf, çok.
Dik.
Abdü.
Buyur abi.
Kes çeneni.
Ay.
Zaha MLS ekiplerinden Charlotte takımına önerilmiş.
Takılır Amerika'da ya.
Zaha da gidiyormuş.
Charlotte.
Satalım size abi Zaha'yı.
Son dakika Zaha evinde canlı bulundu.
Oy. Evet. Beşiktaş kredi çekmiş.
sezon sonunda sona eriyor ama ayrılmaya niyeti yok. Diks yaptığı bir açıklamada ayrılmak benim kararım değil ve asla benim kararım olmayacak
Nasıl?
Kredi çekmiş.
dedi.
İhtiyaç kredisi.
Trabzonspor sol bekte bakıyor. Sağ beki
7000
<laughs>
Malheiro'yu Portekiz'den almıştı.
TL mi?
Sol beki de Portekiz'den getiriyorlar. Boavista forması giyen Bruno Onyemaechi listenin ilk sırasında yer alıyor. 25 yaşındaki Nijeryalı sol bek 1.84 boyunda ve piyasa değeri 3 milyon euro.
Bu adam tutar.
Bu sezon takımının oynadığı 14 maçın tamamında sahadaydı. Orta saha için sezon başında olduğu gibi yine Leandro Paredes ihtimali gündeme gelmişti ama oyuncu Süper Lig'e gelmek istemedi. Mevcut kötü ekonomik durumunu oyuncu satarak düzeltmeyi planlayan Lyon'dan Corentin Tolisso ihtimali var. Ayrıca santrafor için az önce Galatasaray bölümünde Galatasaray'ın da ilgilendiğini söylediğim Gift Orban düşünülüyor. Trabzonspor her iki oyuncu için görüşmeleri ortak olarak yürütüyor.
Ne diyorsun ya?
Bonservislerine toplam 15 milyon euro talep ediyorlar. Orban dışında santrafor için diğer aday bonservisi Midtjylland'da bulunan ve bu sezonu Molde'de kiralık olarak geçiren Ola Brynhildsen.
Trabzonspor batıyor herhalde.
25 yaşındaki Norveçli forvet, Trabzonspor gibi büyük bir takımda forma giymekten mutlu olurum. Benimle ilgileniyorlar demişti. Evet, bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Eyvallah. Vallahi yine güzeldi abi. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bak bunu net bir şekilde söylüyorum Sayın Enes Bey. YouTube'da bu transfer yalanını en iyi sıkan sensin bu arada.